Ya.
Video başladı. Uf uf. Şu zenginden de bıkıyorum. Aslında bıkmamam gerekiyor. O bana iyilik yaptı ama sonra biraz kötü olmaya başladı. Anladım.
Şu paraya bak.
Bari gidelim. Evet ya, şu paraları da şöyle alalım.
Bankama, bank, bankamın parayı yeter. Bakalım işte ne var? İşte.
Şunları.
İyi ama biraz kötüdü.
Bu eşyalar bende ne arıyor ya?
Biz
İnek. İneğin yumurtası ne arıyor? Neyse.
ne yapıyorsun sen burada? Ha, onlar mı yapıyorsun?
Kaçın! Bu manyak. Evime girdi manyak. Neyse.
Of ya, canım çok sıkılıyor. Acaba şu zengine gidip sorsam mı? Evime gideyim. Ne var?
Aa!
Özür dilerim. Yanlışlıkla vurdum.
Manyak herif. Zırhımı bozdun.
Of, özür dilerim.
O yüzden sandığından bir şeyler alacağım.
Ne yapacaktım?
Tamam, bu kadar yeter. otuz altı tane altın ama büyüsüz altın elma aldım. Aslında yirmi dört tane. Şöyle paralarımı alayım.
Çok olmuş ya. Çok olmuş.
Bu zengin ne bağırıyor ya?
Çok olmuş bayağı. Ma.
Ne parası ya? Ben senden para almadım.
Aldım biliyorum.
Ne parası? Söyle bak.
Aldım biliyorum. İşte yapma. Sayaksız zengine söyleyeyim ya. Bunu ben söyleyeceğim. <clears throat> Çıkanı ödeyeceğim ha.
Hı.
Sinirimi bozduk öyle ödeyeceğim seni.
Tamam. Hayır.
Öldüreyim seni. Kıcımı da bir de yemeye çalışıyor. Sayak koyuyor.
Koyun sen kılıç yemiyorsun. Bu manyak. Doğru söylüyor.
Hoppala çok güzel.
Kafasına vuracağım bir tane şimdi ya, bakın. Hayır, tutuklusun.
Oh.
Bana fakir deme. Ben zenginim artık.
Oh. Çok güzel ya.
Ya! Of, ne yapacağım ben?
Bıh!
Bakmadım ki.
Tamam.
Altın elma yiyor. Sinirimi bozdu zengin. Ben de kötüleşmeye başladım azalım. Sinirimi bozuyor.
Sana para vereyim mi?
Ver ver iyi ver. Kızlar sayısı.
İş yeri benim olduğum için bana saygı olacaksın. Tamam mı?
Şöyle iki tane elma en azından iyidir.
Biraz da altın vereyim dur.
Sen üretici misin?
Hayır, patron.
Ha. Bir yerde üretici.
Hadi sonra birazdan kapışma başlar.
Tamam.
Vah, evime gideyim bari. Dın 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 dın. Dın. Böyle. Kürek ne kadar hızlı bilmiyorum ya. Bir denesem. Tam da istediğim.
Ne yapıyorsun sen?
Küreğimi deniyorum.
Gel buraya. Allah sana.
Anam kaçın kaçın, bu manyak manyak.
Gel buraya.
Oh. Oha, uçurdu beni.
Al sana. Al sana. Al sana.
Kaçın.
Gel buraya.
<laughs> Manyak.
Gel buraya. Gel kaçma. Sana göstereceğim. Sen. Sen benim kedimi. Beni işlemez ama. Demek seni işlemez. Gel lan. Gel lan böyle. İstersen baltayla savaş. Ama beni asla yenemezsin.
Ya. Yeneceğim seni.
Sana da sen pes etmişsin.
Ya hayır, pes edemem. Canım hala çok.
Önce altına gireyim.
Sen bir altın elmayı nereden buldun?
Tamam, paylaşalım. Gel.
Benim istiyorum ki.
Ama benim kazanacağıma emin ol. Boşuna yemiş olacaksın. Al. Aldın mı? Bu savaş burada bitmedi.
Önce
Atlayın deli bu deli. Atlayın deli bu deli.
ben de yedim. Gel buraya. O kadar vurmak yoktu.
Var.
Alan sana.
Al.
Alan sana.
Ah. Kritik vursam çok vurur balta.
Alan sana.
Oha! Uçurdu lan.
Allah sana. Gel buraya altın elma yiyeyim.
Şehrim.
Allah sana. Allah sana. Allah sana. Allah sana. Allah sana.
Aa!
Gel buraya. Neyse. İki. Gel. Yapma. Baba. Her şeyde kaybettin. Kaçıyorsun. Neden kaçıyorsun bakalım? Allah sana. Düzgün de savaşayım. Sonra sana da bayılırsın.
Hadi canın hasta söyle.
Canım hasta altın elma yerim. Altın elma yerim.
İster vur ister vurma, ben okla vuracağım.
Ya. Bu haksızlık ama.
Haksızlık değil. Savaş.
Ben, ben bir yemedim.
Yeseydin.
Allah sana.
Mahmut abi bize şimdi ne diyecek?
Mahmut abi bize kızacak. O zaman savaşmayacağım.
Niye? Ben yine de savaşacağım.
Ben de. Mahmut abi önce bir altın elma yiyeyim.
Kaç kaç kaç. Bu manyak. Bunun manyak olduğu için kaçmamız gerek.
Gel buraya. Allah sana. Sen de beni uçuruyorsun.
Ben seni uçurmuyorum. Sen beni uçuruyorsun. Sen savurma var.
<laughs> Neden?
Oha! İki, iki kere nasıl vurdu? Daha ben o kadar vuramıyorum. Yok! Ne vuruyor?
Dur diyeyim. Ben de yiyeyim önce. Şimdi
Oha!
Sen vur. Sen vurunca senin de canın gidiyor. Bunu unutmuşum. Neyse yine de vuracağım. Al.
Allah Allah. Savaşma bitsin mi?
Hayır anam. Olamaz. Uçtum.
Abi kırmızı kaybetti.
Ben kaçtım bu manyaktan ya. Bu nasıl bir manyak ya? Bu nasıl bir manyak ya? Tamam. Barışmayı teflik ediyor musun?
Ediyor.
Ama ben bir şey karşılığında ederim. Bana bak.
Ne?
Böyle. Tamam. Artık barıştık. O yüzden senin evinde ol.
Ben sana yine de barışmayacağım.
O zaman savaş!
Yok.
Barıştık mı? Senin bu yılları da düzenle bir.
Abi orada sıkışırsın, ölürsün, sandık var.
Bir şey olmaz, ben yine de olur. Ana sahanın altı açık la. Sen nasıl konuşuyorsun lan? Sen nasıl konuşuyorsun lan? Neyse ben gideyim.
Ben de gideyim ya. Abi
O zaman gel seni evimde misafir edeyim.
çok iyi oluyor valla. Abi bana da böyle şekiller yapar mısın?
Nasıl?
Benim evime de böyle şekiller.
Tamam.
Benim evim de böyle uzaktan çok kötü duruyor.
Bana göre güzel duruyor.
Ama bana göre çok kötü duruyor.
Baksana çok güzel duruyor bana göre. Ama arkası arkası biraz büyük olması gerek değil mi?
Evet çok güzel. Evet arkasına da böyle şekiller yap.
Tamam.
Zombiler hem değil üst kata çıkayım, saklanayım. Böyle çatıya çıkayım.
Ne yapıyorsun la? Ya Mahmut abi sus be ya, sus.
Vay!
Mahmut abiye mi bağırdın bana mı? O zaman arkadaşlar burada video bitiyor.
Mahmut abi.
Bugün bir fakir zengin ya da short video geliyor.
Dur çıkma, çıkma.
Hoşçakalın. Bye bye.